Siz bana emir veremezsiniz. Bana engel olamazsınız.
Bu konakta kararları ben veririm, tamam mı?
Hayır. Gideceğim. Gideceğim, Mustafa'yı bulacağım. Siz beni burada zorla tutamazsınız.
Gerekirse zorla tutarım. Çocuğunu doğurmadan bu konaktan hiçbir yere gidemezsin, tamam mı kızım?
Giderim.
Kızım, hadi bakalım yukarıya.
Bırakın kolumu!
Kızım, ne diyorsam onu yap, yürü.
Bırakın kolumu! Ne yapıyorsunuz? Ya bıraksanıza!
Sinirlendirme beni. Yürü, hadi.
Baba!
Hadi bakayım.
Ya yardım edin!
Sen...
Bıraksanıza, yardım edin!
Baba ne yapıyorsun?
Yardım edin! Ne yapıyorsunuz?
Hadi yürü. Yürü diyorum, yürü.
Bırakın beni!
Gel, gel diyorum.
Ya bırakın beni!
Gel diyorum sana, konuşma fazla.
Bırakın beni!
Bana bak. O çocuğu doğurmadan bu evden hiçbir yere gidemezsin. Anladın mı bunu?
Hayır, hayır bunu yapamazsınız. Hayır! Hayır! Açın şu kapıyı! Açsanıza! Açın şu kapıyı, zorbalık bu!
Baba ne yapıyorsun? Delirdin mi?
Delirdim. Delirdim. Şimdi de ben delirdim, tamam mı?
Baba olmaz, kızı resmen odaya kilitledin. İnsanlık dışı bu yaptığın.
Neyin insanlık içi, neyin insanlık dışı olduğunu senden mi öğreneceğim ben Nadire Hanım ha? Karşında babam var senin. Haddini bil.
Hata yapıyorsun baba. Çok büyük hata yapıyorsun.
Ben en büyük hatayı Mustafa'yı özgür bırakmakla yaptım. O yüzden gitti bu kıza tutuldu. Bu yüzden aileler arasında bu savaş çıktı. Ha, ben bu yüzden oğlumu kaybettim. Ben şimdi torunumu mu kaybedeceğim? Ha? Bana bakın. İçinizden birisi bu kapıyı açacak olursa, bakın evladım demem, torunum demem, kim olursa olsun yakarım, anladınız mı? Yakarım. Çekil.
Yardım edin! Duymuyor musunuz? Açsanıza! Açın şu kapıyı! Dayan bebeğim. Bana kavuşacaksın. Aa! Açın!
Baba. Bitti mi? Tamam mı? Çıkamayayım.
Maile şikayetçi olmuşlar. Elimizi kolumuzu bağladı bu Kudret denilen herif. Mahkemeyi beklemekten başka çaremiz yok oğlum.
Delireceğim baba ben burada. Daha fazla kalamam ben. Bir yolunu bul çıkart beni buradan.
Galip, bana doğruyu söyle. Sen mi yaptın?
Ne?
Yani her halükarda ben seni buradan çıkarırım ama... Ama bilmem lazım oğlum. Yaptın mı yapmadın mı?
Yapmadım baba, ben yapmadım. Allah belamı versin ki yapmadım. Sen de mi şüphe ediyorsun benden ya? Ha?
Ya gözünü seveyim baba. Ben yapsam göğsümü gere gere ben yaptım demez miyim ha? Hiç mi tanımıyorsun oğlunu?
Ya peki kim yaptı be?
Bir bilsem.